Söyle bebeğim.
Abi denizde sırt üstü yüzerken köpek balığı zannediyorlar mı?
<laughs> Ya bir ara denedim onu. Daha normal yani cenayet. Ee, neymiş? Ee, şey telifsiz müzik, müzik istiyor da Twitch. Ben de gidiyorum telifsiz müzikler alıyorum bak. Bu değil de bir dakika. Evet kardeşlerim, telifsiz bir müzik. Bu şey e, yani konseptimizde ne var diye sorarsanız başlangıç menümüz John Secret'te Global Olma serisi. Evet, müzik çok güzel. Neymiş efendim? Telifsiz müzik olması gerekiyormuş. Harika. Inimitable. Ve salat olarak salat olarak hafif yağlanmış, üstünde nar ekşisi olan, biraz daha nar yağı olan, narın yağısı var mı lan? Olabilir. Biraz yöresel kaçalım. Ufak zeytinlerle süslenmiş, arkasından bu oranat var. İnanılmaz. Telifsiz müzikler çok güzel. Bom çık bom çık bom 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 çık bom çık. Seni eskaks.
Abi otobüse binerken burnuna da kart basıyor mu?
Ah, genelde anacığına basıyoruz. <laughs> Yani o tabii akbilde para varsa hem ona basıyorum hem de oraya. Bazı ananı beleşe geçirdim bile var. Ya oğlum bak oyunları gördüm tamam mı? Birçoğunuz diyor ki abi e, vallahi oynasana pl e, PlayStation beşteki Spider-Man oynasana falan filan diyoruz. Tamam güzel. Şimdi oyuna bakıyorum ve İngilizce. İngilizce olduğu zaman ben biliyorsunuz ki İngilizcem var. <laughs> Ama farklı bir dilde İngilizce. Ben onu size anlatırım. Ama nasıl anlatırım? Mesela bu çay ben buna derim atom çekirdeği. Anladın mı? Bu şekilde ilerleme istiyorsanız ben bunu yaparım. Ama oyunun Türkçesi gelse tamam bak yemin ederim ertesi akşam katırları direkt Almanya yollamazsam beni siksinler. Oğlum zaten şu an bizim katırlar Irak sınır kapısının orada bekliyorlar. Ufak bir kaçamak olduğu zaman, bir kaos çıktığı zaman eşekle terörcüyü delip direkt oradan Almanya yardıra yardıra gidecekler. Almanya'dan katırlar PlayStation dört beş tane aldıktan sonra geri geçecekler. Sonra bize yayınlarımıza devam ederiz.
Rammus Naber arkadaki kuru kafa saatlik mi?
Aa, kanka onun ne olduğunu biliyor musun? Şu kuru kafanın ne olduğunu bilen var mı? Bir tahmin et. Ne olabilir? Gram aklınıza gelmez.
Lamba now. Altın kumbara gece lambası. Oğlum biriniz bile tahmin edemedi. Hoparlör çakma kış kış skull kick prezervatif kutusu. <laughs> Orası çocuğa. <laughs> Oğlum prezervatif kutusu yazana bak. Bu nereye gitti lan? Beyler o normalde telefon. Ee, şöyle telefon. Gördün mü? Ya ben bunu eve aldıydım, tamam mı? Çalıştığım zamanda. Ben bunu çalıştığım zaman almıştım. elli liraya. Evdekiler <laughs> kullansın diye. Babam dedi amına koydum bu ne dedi. Attı aşağı. Ben de onu koydum buraya hatıra kalsın diye. Beyefendi çok şey yani klasik telefon kullanmayı seviyormuş beyefendi. Anladın mı? O yüzden bunu siktiri çekti. Ben de koydum onu buraya. Normalde çalışıyor. Bunu siksem buna satılım yok bu yani. Bu on sene önce kalkmış piyasadan. Bunu almaya kalksam bin lira. Yani şimdi tişörtü göreceğiniz diyeceksiniz ki gene aynı tişört mü? Yes. Bunu en az bir ay daha var. Yine boom boom. Boğazımda iltihaplanma var, tamam mı? Yani bildiğin şu tarafta böyle yara gibi bir şey var. O yara böyle iltihaplaşmış. O da sesimin cızırtılı bir şekilde gelmesini sağlıyor. Normalde ses nargileden falan. Bak nargile değil. Ben o, o da dedi ki mide asitin dedi vurdu boğazına, boğazında yara yapmış. O da iltihaplaşmış. Orada öyle yara var. Oğlum evde bir sürü macun var. Bana bir macun yediriyor evdekiler, anam anam anam. Yani şu an desen ki şöyle böyle masaya vur, böyle attan bir korun böyle. Ama ellerimle değil onunla vururum. Oğlum yerimde duramıyorum. Çok fazla macun yediriyorlar. Hepsi de boğaz macunu. Boğazı iyileştiriyor, geri kalan iniyor aşağı. <laughs> Oğlum şurası çok kötü ağrıyor. Herhalde yağmur yağacak İstanbul'da. Tam şurası. Şöyle yaptığım zaman ağrı yürüyor, anladın mı? Şu şekilde bak şura. Hassas bir nokta. Yes sir.
Abi arkadaki donunu kaldır çabuk, rezil oldun.
<laughs> Şunu görüyor musun? <laughs> Ananın bikinisi. <laughs> Vallahi bir şey olmaz. Tanıdık zaten. <laughs>
Abi koltuğa asılı dondan bahsediyorum.
Oğlum amına koyayım korkuttum ben lan. Ya annem yapar mı yapar. Annem psikopat. Oğlum orada asılı don yok ki. İslam pozitif çıktık, ne yapacağız? Abi söyleyeyim mi? Koronada seks. <laughs> Ne yapayım abi? Yarrağım işi bana ne? Ben mi sana git gez dedim, git orada burada takıl, bana ne? Orada burada götürü tutturmayın. Bu tamamen senin hatan, benim hatam değil. Bizim mala sana aldım, mal aldım, diğer mal da aldım. <laughs> Bir de bir tane sik kafa alsam. Mesela değişik de oyun sana.
Kaan abi bu adam bana mal deme hakkına sahip mi şu an yayında?
Ha. Deme hakkını tabii ki de değil. Tabii ki de değil.
Ee bu at kafa niye bana e, mal falan diyor?
Ee, ya cezasını ver. Nefesini kes. Önemli olan bu.
Fırın abi neyse abimdir büyüğümdür diye kinaya çekiyorum ama Ma oğlum sana bana dese iyi.
Sana mal mı dedi Split?
Kime dedi o? Bize mi dedi?
Odada sana dedi.
Aha Yusuf.
Hasan'a dedi. Zal'da dedi. Yusuf cevabı ver kardeşim.
Lan göt! Seni Kuruzberg sokağına yatırır götünü sikerim vallahi. Sen bize mal mı dedin lan? Oğlum adamlarımın üstüne salarım ha.
Yusuf nerede? Masanın altında mı şu an?
Masanın altında şu an. Bak dur bir dakika ses ver. Yusuf ver oğlum ses.
Ya masanın altındayım Kaan ya.
Sen devam et, devam et Yusuf.
Ha ha aferin aferin.
Masakaya devam et Yusuf.
Ediyor ediyor.
Devam et.
Amına kodumun götü. Bize laf mı ediyorsun sen?
Ben mal dediğim insanları genelde severim. Sporcum eğer ki beni yanlış anlıyor özür dilerim bu arada. Hem değer verdiğim, aynı yatakta yattığım insanlarla her zaman böyle bir şekilde konuşurum. Eğer ki
Teşekkür ederim yarram.
<laughs>
Niye güldün ki abi? Ben de sevdiğim abilerime o kelimeyi kullanıyorum.
Ben de sevdiğim insanlara yarram derim.
He.
Yarram.
Yarram bir, yarram iki, yarram üç, yarram dört.
Bana komik.
Profesyonel gamerlar sensitivity.
Haydi be bizim nargile yok. Siz içiyorsanız afiyet olsun, tövbe ettik. Nargile sağlığa zararlıdır. Nargile için vurduruyormuş.
Ben birazdan içeceğim.
Nargile içsen vurduruyor. Seri seri hem de.
O yüzden İslam vurduruyor.
Bak biri nargile içiyor, bak nasıl hemen atağa geçti. Galiba bu arkadaş götten yiyor.
İslam abi gece gündüz vurduruyor.
Uuu. Uuu. Çok kışa.
Helal lan.
Uuu.
Aferin.
Shit man! What the fuck bro?
M İslam abi M dört çıkar.
Oğlum senin mikrofonun niye
Al A W P M dört çıkar.
Ben bunun
patlıyor ya?
M dört çıkar.
balını sikeyim. Artık bütün şansını kullandı boyuna. Ama size vurdu bu arada. Harbi size vurdu.
Ağzına gelmiyor oğlum. Amın onlara ağzına gelmiyor. Amın onlara ağzına gelmiyor. Hasan on beş lira var. İnanılmaz bir olay. Bu tam belgesellik amına koyayım. Bir maymunun on beş kilo alış hikayesi. <laughs> Hasan gibi görmedin mi?
Abi şu olan maymundan öğrenmiş. <laughs>
<laughs>
Smoke'um var, biraz yavaş oyna, yavaş oyna.
İstem abi, İslam abi yakayım biraz.
Ne yapıyorsun İslam abi?
Helal. Evet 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 evet.
Gördün mü?
Abi lan.
Kapısı boku.
Al onu.
Oğlum bir tane adam vurman lazım.
Abi. Ananı sikeyim ha.
Oo!
Kapı Simon'a bak, kapı Simon'a bak.
Oo!
İslam abi attı tünelden.
Attı mı kapısı mı? Ben nasıl kan?
Helal çok iyi.
Çok iyi lan.
Sensin.
Tam küçüğü yok muydu ya? O kocaman amına koydum.
Ne?
Küçüğü yok muydu daha? İçtiğin ne o?
Bu şey bardağı kanka. Ee, bu doğa, hayır Starbucks bardağı değil bu.
Starbucks.
Bu e, ormanda orman adamların bardağı. Anladın mı? İşçilerin bardağı.
O, onun, onun küçüğü yok mu kardeşim? O ne öne amına koyayım?
Tamam, tencere gibi amına koyayım.
<laughs>
Tencere.
Orada beş bardak çay var amına koyayım.
Hiç bitmesin diye. Pipetleşsene İslam abi çay- çayı.
Sene mi deneyeceğim kardeşim?
Oğlum şu sanat sarsana ya. Amına sokarım onları ki sikerim ha onu şimdi.
Oğlum lan kafa yapıyorum abi.
Aptala bak. Ya ana ya ben de mi nargilesim? Canım çok çekti.
Oğlum niye bak şey yapmıyorsunuz?
Gerizekalı falan bu. Bak ben bunu sikerim ha. Bak ben ben bunu sikerim.
Ki bana benim için mi diyor?
Evet.
Evet abi.
Benim için niye diyorsun?
Sen salak. Sen salak falan hasta mısın oğlum sen? Bana mı çıkıyorsun?
Bali mi çekiyorsun Kaan?
Niye başlatmadı diye hesap veriyor.
Balici mi?
Göt dairesine ve adam mı oldun lan sen?
Kaan ne diyor bu Kaan?
Oo.
Oğlum <laughs> sen senin adamlıkta yürüdüğün yollarda benim ayak izim var lan pezevenk.
Aa, ulan
Oho.
Ne diyordum bu kokmuş ayak izleri kimin diye.
senin yürüdüğün yolda ben ulan asfaltı çekiyorum benim lan sikik.
Oy ee.
Lan senin adamlı adamlığın yolları
Sen ne amına sen adam ağzına bile yakışmayan bir kelime anladın mı? Adamın öleceği sikik bok torbası seni.
adamlık yolunda yürüdüğün yolda ben seni siktim geldim lan.
Amına koyayım ne arrakmış sik de bir görelim ya.
Kırklık boru. Sen bilirsin kırklık boruyu.
Kırklık boru amına koyayım ne boruymuş ya.
Kır.
<laughs> Benim boruyla karıştırmışsın yazık. Yazık çok yazık.
Sizin buraları
Başlatacağım mı İslam?
Ya bekleyeceksin.
arkadaşa bağışlayalım arkadaşlar.
Ben seni nasıl beklediysem sen de beni bekleyeceksin. Şu an ben bir plan bir proje ayarlıyorum. Ben pembe item basacağım. Bu mu?
Açabilirsin ekranı şimdi. Evet, orada bana kim trade gönderebilir vesaire bir şeyler yaz.
Me aranızda mor item olan varsa bana atabilir mi? Parasını severim ya da benden bir şey istesen vereyim ona.
Ya oğlum bakayım ne attınız Allah'ını seversen. Sen kalıbını Ana
Trade'lere baksana be. Oğlum ya
Ne atmışlar ben de çok merak ettim abi.
baba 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 Allah'ını baba siktiğimiz zekisine bak. Baba senin kafanı sikeyim, senin de kafanı sikeyim, senin de kafanı sikeyim.
Herkes akıllı amına koyayım maşallah.
Senin ben kafanı sikeyim, senin de kafanı sikeyim, senin de kafanı sikeyim, senin ben ta kafanı sikeyim. Baba tipe bak amına kodum baba baba baba. Baba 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 baba. Baba amına koyayım hepsi otlakçı. Hepsi otlakçı amına kalıbınızı sikeyim. Oğlum ben utandım şu an. <laughs>
Ya şu... <laughs> Aa, adam sana bedava şey göndermiş bak işte abi sticker. Onları al.
Baba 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 baba.
<laughs>
Biri kutu yollamış hayrına. Allah razı olsun kardeşim.
Çok sağ olun.
Bu mor mu lan? Orman tireli bu item mor değil ki.
Değil abamın beyaz amına koyayım o item. beş kuruş Steam'de.
Adam tüm envanteri istemiş amına.
adam. Oy.
Vay adam yollamış. Adam yollamış. Biri yolladı bana ama.
Helal lan.
Helal lan sana koçum. Aferin sana. Sen delikanlı adamsın. Eğer ki büyük.
Ne lan o? Bakayım A W P ne yollamış?
Ölüm abi.
Ha öyle mi?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
İzliyorum, izliyorum, izliyorum. Hadi bakalım.
Ananı sik.
sekiz, dokuz, on. Oğlum bu. Bak envanterde toplam bir milyar para var, tamam mı? Bak. Basıyorum.
Bas.
Basıyorum. Ama gerçekten basmak istiyorum. Ama basamıyorum. Çünkü gelecek şey.
Bas lan.
Dur.
Bas. Üçten geriye sayalım.
Üç. Ya ben içeride basacağım dur. Ya da dur bir dur lan bekle.
Koyma işte.
Bekle bekle.
Mol olalım mı?
Mola alma dur, molayı da bir şeyler alalım mı?
Aa bastın lan.
Nasıl bastım?
Bastın.
Yo basmadım.
Bastın.
Hayır hayır basmadım.
Aa bölüm elde etmiş. Takasla elde etmiş onu abi.
Hayır hayır takasla takasla.
Aa.
Oğlum gerizekalı mısın sen?
<laughs>
Korktum amınıyım ya.
Ben ne yapayım? Ben de korktum amınıyım.
Bastım, bastım zannettim oğlum.
Beyler ben bunu görmek istemiyorum. İçeriden bassam anama bastıracağım. Hemen giriyorum. Abi. Ha? Ananı sikeyim. Göte çok kötü girdi.
Abi yardıma gelecek misiniz? yetmiş yedi vurdum ona da.
Göte çok kötü girdi. Göte çok kötü girdi.
Benim M dördüm almasın.
Böyle bir girişi daha önce kimse görmedi amına koyayım.
yetmiş yedi.
Adam nerede?
on lira kanka, on lira. Ha ha. on lira.
Çok güzel. Oğlum ya oğlum Mert.
Şuna bak. Bodozlama şey atıyor ya.
Ya senin ben elini ayarını sikeyim ya.
Dur şu an fiyatına bakıyor.
Oğlum neyine
on lira.
Şu an bence içeri girdik.
bakacağım on lira bırak. on lira.
Götün parmağı.
La on lira on lira. Anasını sikeyim on lira. Kardeş gene iyi.
on lira mı?
Ha.
Ne yere? <laughs>
Lan oğlum anasını sikeyim ya. Keşke vermeyecektim.
Şu an İslam'a hiçbir şey sorma oğlum.
Kaç var?
Aklında şu an o kasa var.
Oğlum yirmi yedi lira.
Kasa açıp zararı çıkartması lazım o. Abi niye bayladım? Bayladım anlamadım.
Sekiz mü?